Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Ee, bugün arkadaşlar ayın yirmi altısı mıydı? yirmi altısı olması lazım. Ee, arkadaşlar bugün ayın yirmi altısı, yani bu C T P etkinliği sonunda geldi. Arkadaşlar C T P çıkarma etkinliği var ve şurada yeni bir şey gelmiş. Özel ekipman sandığında C T P şansı arttı. Şuna bir bakalım. Şöyle bir öncelikli olarak. Evet. Aynen, tüm C T P'lerde artış gelmiş. E, altı yüz yetmiş beş kristal ama arkadaşlar aslında gene iyi. Yani tabi bir ara e, dört yüz beş kristale düşmüştü ama dört yüz, dört yüz beş miydi? dört, dört yüz müydü? dört yüz beşti herhalde. Ee, ama arkadaşlar o yılda sadece bir iki kez falan geldiği için açıkçası yani şu zamanda da şu şekilde de açılabilir. Bütün C T P'lerde şans varken. Ee, yani C T P çok lazımsa size, e, yani kristaliniz falan da varsa o zaman açabilirsiniz. Onun dışında aslında bulaşmasanız da olur. Şöyle bir de arkadaşlar şurada mı yazıyordu? Şöyle bir bakalım. Evet, tam olarak şurada. Evet arkadaşlar, ayın yirmi altısında özel ekipman çıkarma ücreti yüzde elli indirim etkinliği olacak ki bugün bu da. Ve C T P dönüştürme süper başarı şansı üç kat artıyor. Şimdi gelelim şunlara bir bakalım şöyle. Şimdi arkadaşlar benim uzun zamandır çıkarmak istediğim C T P'ler vardı. Şimdi onları çıkaracağım. Ee, adam akıllı bir düzenleyeceğim. Yoksa işin içinden çıkamayacağız. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk olarak bundan kesin olarak çıkaracağım. Şimdi yüzde elli indirim var. Uzun zamandır bekliyordum. Şunu şöyle bir çıkarayım. Evet, şöyle bir kilitleyelim. Yargıyı takalım. Güzel. Bu şu an gayet güzel oldu arkadaşlar. Şu anda yeni kostümü de son zamanlarda almıştım zaten. Bakayım, aynen. Şu an tek yapacağım şey arkadaşlar kostümünü fulllemek. Sonra bu karakterle işim bitiyor. Ee, sonra başka nereden çıkaracaktım? Iron Man'den çıkaracağım. Bunu çok önceleri takmışım arkadaşlar. Sonradan fark ettim taktığımı. Ee, hatırlamıyordum. Yani öyle takmışım kalmış. O yüzden bundan da çıkaracağım. Şöyle çıkaralım. Yıkım çok iyi bir C T P değil belki ama gene de arkadaşlar güzel bir C T P aslında. Yani e, kullanıldığı yerler var. O nedenle kristal harcamayı değiyor. O yüzden yıkımı da çıkardım. Artık Iron Man'i şeyden, favorilerden çıkarabilirim. İşim kalmadı. Evet. Başka kimden çıkaracağız? Kimden çıkaracağım biri kaldı mı diye düşünüyorum. Şimdi öncelikle onları çıkardık da. Şimdi şöyle Quicksilver arkadaşlar ben bir otorite takmak istiyorum. Ee, yani arkadaşlar kudretli aşım bir nebze iş görebilir ama otorite kesinlikle daha iyi. Şimdi kudretli aşım delme ile P V P'de biraz kullanılıyor ama arkadaşlar şöyle bir sorun var. Yani şimdi bazı arkadaşlar şeyleri e, delme ile ek delme hasarı artışını karıştırabiliyor. Şuradan onu da göstereyim. Onun da bilgisini vereyim.
Mesela şu sol altta ek delme hasarı artışı diyor ya, bu hasarınızı artırıyor hani. Ee, burada da delme var. Ee, insanlar bunları ilişkilendiriliyor böyle adları benziyor diye ama arkadaşlar kesinlikle farklı şeyler. Ek delme hasarı artışı sizin hasarınızı artırırken delme bambaşka bir şey. Delme sizin e, rakibinizin saldırısını, yeteneğini daha, daha doğrusu e, yetenek kullandığı zaman iptal etme özelliğine sahip bir şey. Ve bunu arkadaşlar sadece e, barınız dolduğu zaman kullanabiliyorsunuz. E, şey var, can barının altında mor bir, mor bir bar oluyor. E, o fullenmeden bunu kullanamıyorsunuz. Yani aslında çok da büyük bir fark yaratmıyor. O nedenle otorite buna kesinlikle daha iyi olacak ve ben de bunu Fetih gibi modlarda kullanmak istediğim için otorite takacağım. Şöyle bunu da takalım. Gördüğünüz gibi kudretli aşımı yok ettim mi? Ne oldu az önce? Ha şey, az önce çıkardım zannettim de bende bir tane daha varmış. Ben de diğerini çıkardım zannettim. Aynen arkadaşlar, o az öncekini yok ettim dediğim gibi hani aşım çok iyi değil. Hani delme de delme bir tık kullanışlı yapıyor ama gene de kristal harcamaya değmez çıkarmak için. O nedenle direkt yok ettim. Şimdi Quicksilver'ımız da tamam. Scarlet Witch de tamam. Başka ne yapabiliriz? Açıkçası Invisible Woman'dan çıkarsam mı diye düşünüyorum. Çıkarsam mı çıkarmasam mı, kullanır mıyım diye. Yani bir aklımda bir ton soru. Yani bilemiyorum. Ee, çünkü arkadaşlar aslında Invisible Woman'a otorite çok güzel gidiyor ama ben bu karakteri kasar mıyım? Mesele o. Çünkü kasılması gereken çok fazla karakter var bende şu an. Mesela şu an Blue Marvel'ı kasıyorum. Ondan sonra yani Falcon kasacağım. Kara çene... Dur ya, çok çıktım. Ee, kara çeneyi katı, şurada bırakabilirim. Kategori üç atmayabilirim. Destek amaçlı kullanmayı planlıyorum çünkü. Ama aslında hasar da güzel. Hasar, hasar vermek isteyenler onu da kullanabilir de. Kasıp kullanabilir. Ama dediğim gibi destek olarak kullanacağım için onu kasmayacağım. Ee, yani arkadaşlar buradan Blue Marvel, yani Falcon kasılacak. Daha Knull var. Mephisto var. Bunları kasacağım. Bundan yani bunlardan buna sıra gelmez. Bir de sürekli yeni karakterler geliyor ya. O yüzden arkadaşlar bundan da çıkarırsak aslında iyi olur. Ee, çünkü yani kasılacak çok karakterim var. O nedenle bu biraz geri planda kalıyor. O sebeple de çıkaracağım. Kastığım bir karaktere kullanmak istiyorum bu tür C T P'leri. O nedenle çıkarmak en iyisi olacak. Evet, bunu da çıkardık. Şunu favorilerden çıkaralım. Hmm, evet, şöyle bir bakayım. Ya benim Loki için arkadaşlar bir öfke lazım. Ee, bildiğiniz üzere arkadaşlar son kostümünden bahsetmiştim daha önceki videolarımda. Şu kostümler çok güzel. İkisi de güzel. T V A, e, A B X'te biraz daha iyi. O nedenle ben bunu alacağım da indirim geldiği zaman. Ama Onu indirim geldiğinde mi? Ya şimdi arkadaşlar tüm kostümlere indirim daha geçenlerde geldi ya birkaç gün önce. Bir dahaki sefere gelmesi en aşağı bir iki ayı bulur. O nedenle de yani bir iki aya kadar belki elime öfke geçebilir. O nedenle bir karakterden öfke çıkarmak istemiyorum. Yani hep de aslında güzel karakterleri kullandım ben öfkeleri. Yani belki Vision'dan çıkarabilirim. Yıkım takabilirim yerine ama hani ya elime öfke geçerse diye düşünüyorum. Öfke geçerse o zaman hiç çıkarmama gerek kalmaz. Yani bilemiyorum, acaba Vision'dan çıkarsam mı? Vision'a yıkım da güzel oluyor. Öfke daha iyi arkadaşlar aslında. P V E'de kullanacaksanız öfke gayet güzel oluyor ama yıkım da olabilir hani iki modda kullanmak istiyorsanız. Tabi biraz e, hasarı düşüyor yıkımla ama gene de. O nedenle işte çıkarıp dedim acaba Loki'ye mi taksam da belki o zamana kadar elime gene öfke geçer ya. Yani o nedenle de bir yandan çıkarmak istemiyorum. Yani dursun ya Loki zaten şey, zaten şu Blue Marvel Falcon'u falan ki kasacağım. Sonra Loki'yi de hızlı bir şekilde kasmam lazım arkadaşlar. Çünkü A B X'e çok iyi. Ee, yani şu iki karakterden sonra kasmaya başlayacağım. O yüzden biraz bekleyebilir ya, acelesi yok. Evet, şöyle bir bakayım. Çıkaracağım başka bir karakter burada yok. Şöyle biraz bakalım. Arkadaşlar aslında Apokalips'ten de çıkarmak istiyordum ama yani elime elimde bir yargı yok takacak birincisi. Ee, o nedenle çıkarmak istemiyorum. Bir de yani otoriteyle de aslında fena değil. Fetih'te falan az buçuk iş yapıyorum. Yani o nedenle aslında çıkarmasam da olur ya. Şöyle kimden çıkarabiliriz? Çıkaracağımız karakter var mı diye bakıyorum. Hazır bu etkinlik gelmişken arkadaşlar kaçırmayın. Çıkarmanız gereken C T P'leri çıkarın. Şöyle başka yanlış taktığım C T P yok ya. Hmm, evet. Yani buralarda da yok herhalde. Sanırım bu kadar. Şey şöyle bir şimdi arkadaşlar e, Blue Marvel'ı kasıyorum. Şimdi otorite de takabilirim ama rejenerasyon kesinlikle daha iyi bir seçenek Blue Marvel için. O nedenle şey yapmayı düşünüyorum. Rejenerasyon takmayı düşünüyorum ama elime rejenerasyon gelmiyor. Problem o. Ama arkadaşlar zaten acelesi yok bunu takmam. Bir ben bunu kategori üç yapayım. Şu geri kalan şeylerini de bir fullleyeyim. Bütün özelliklerini falan. Ondan sonra takarım. Yani eğer elime hala rejenerasyon geçmemiş olursa otorite takarım. Elimde de otorite var zaten. Başka elimde hangi tipler var ya? Bayağı çıkardık. Yıkım var, otorite var.
Yani diğerleri pek iyi değil. Bir de arkadaşlar bildiğiniz üzere az önce bahsettiğim şey de var. Şu e, dönüştürme etkinliği geldi. Çarpı üç arkadaşlar, yani çarpı üç de nadiren geliyor. O nedenle değerlendirmek isteyebilirsiniz. Mesela şunu değil. Mesela şunu takalım şöyle. yüzde üç, yüzde altı, yüzde dokuz falan böyle yüzde yirmi bire kadar gidebiliyorsunuz. Şöyle hepsini bir takalım mı? Tabii ki harcamayacağım ben. Evet, gördüğünüz gibi yüzde yirmi bir oluyor. Ama bunları yanlışlıkla harcamayalım. Gerçi elimde e, dönüştürmem için bir tane daha otorite olması lazım. Yani zaten istesem de basamazdım. E, dediğim gibi arkadaşlar bu etkinliği kaçırmayın. Hazır gelmişken çıkarın e, yanlış taktığınız C T P'leri. O şekilde bir düzenleme yapın. Bir de e, bu tüm C T P'lerde artış gelmiş ya, şans artışı. Onu da değerlendirebilirsiniz. Onun dışında da şöyle arkadaş şeye bir, ha, şu kozmik özü bir değiştireyim. Hadi bir C T P. Arkadaşlar bu arada aslında bu da güzel ama biraz şansınızın yaver gitmesi lazım. Şuradan çok güzel C T P'ler gelebiliyor. Otorite, enerji, yıkım da güzel. Rejenerasyon da çok güzel. Yani şunlardan biri gelirse var ya, hiç düşünmeyin, alın. Ee, yani şu diğer C T P'ler mesela aşım ve saflık iyi değil ama eğer gelirse arkadaşlar bunu, bunları da alın. Çünkü ileride şey yapmak için işinize yarar. Hani bir C T P dönüştürmek istediğiniz zaman, e, o slotlara kullanabilirsiniz az önce gösterdiğim gibi. E, ama bana iyi bir şey gelmiyor bir türlü. Ya şu C T P'ler gelseydi çok güzel olurdu. Özellikle rejenerasyon istiyorum ama gelmiyor. E, onun dışında evet, bir de şu etkinlik dükkanından bahsedeyim arkadaşlar. E, arkadaşlar şimdi birincisi enerjiyi banko alın, zaten çok ucuz. Bir de enerjiye her zaman ihtiyacımız oluyor. Direkt al yani. E, biyometrik pek tavsiye etmiyorum, biraz pahalı. Güç, kostüm güçlendirme kiti de pek iyi değil. Non taşı, non taşı olabilir. Mikran parçası, Emkran parçası da olabilir. E, antimadde ve non karanlık taşını ben alıyorum. Eğer sizin elinizde böyle çok bol varsa, bayağı bir varsa o zaman almayabilirsiniz ama ben gene de almanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü her zaman lazım oluyorlar. O nedenle alabilirsiniz. Bir de özel altın sandığımız var. Özel altın sandığından da şu tür şeyler çıkabiliyor. Şimdi bana arkadaşlar buradaki malzemeleri çoğu lazım olduğu için şu mega bilet peşinde falan değilim. Zaten lazım da değil bana. Ama işte kozmik olsun, titan bileşen paketi, boyut özü, bunlar güzel. Kartlar güzel. Şuradan özellikle şu antimadde ve non karanlık taşı bana en çok lazım olanlar. E, bu yüzden açıyorum ben. Ve hatta videoda da şöyle bir açalım. Bakalım güzel bir şey alabilecek miyiz? Kötü. Bu da kötü. Fena değil. Evet, şu anlık iyi gitmiyoruz. Hadi biraz karanlık taşı var ya.
Daha kötü gelemez herhalde. Bu güzel. Keşke hep ondan gelse. O da güzel. Bu da güzel. Kostüm T F fena değil. Boyut özü kötü. Şey boyut, boyut enkazı pardon. Bu güzel. beş yıldız kart da fena değil. Titan bileşen paket. Boyut özünü tercih ederim açıkçası. Güzel. Evet yani fena değildi sanırım. Daha fazla karanlık şey bu antimaddeden falan alsaydık daha güzel olurdu. Bir de şurayı aynen arkadaşlar şunu da kaçırmayın bu arada, sürekli yapın. Şöyle aynen. Bunu e, sürekli olarak yapın. Buradan bir ihtimal belki güzel ödüller alabilirsiniz. Yani bana şu ana kadar şuradan hiçbir şey çıkmadı adam akıllı. Ama çıkaran var mı? Var. O nedenle de ben de sürekli yapıyorum. Evet şöyle bir açalım. Evet gene pek iyi bir şey vermedi. Buradan ne çıkıyordu ya? Oo bayağı C T P çıkıyormuş. Yani arkadaşlar şu C T P'lerden biri, C T P'leri geçtim. Kostüm güçlendirme bileti de varmış. Bu herhalde yeni geldi. Önceden yoktu. Ee, şunlar da çok güzel. Kostüm güçlendirme biletleri de güzel. Mega bilet de güzel. Kozmik yani şunlar biraz az verdiği için o kadar iyi değil de. Şu yani şu C T P'lerden biri de çıkarsa var ya harika olur ama tabii e, bizde şans <laughs> olmadığı için pek çıkmıyor. Evet sanırım bahsedeceğim şeyler bu kadar arkadaşlar. Aslında bu etkinlikten daha önce de bahsedebilirdim de şu aralar pek vaktim olmuyor arkadaşlar. Ee, yani bu aralar bayağı yoğunum. Bir de arkadaşlar e, unutmadan da söyleyeyim. Arkadaşlar ben e, yarın bir yolculuğa çıkacağım da bir dört beş gün kadar video gelmeyebilir, bilginiz olsun. E, ama ondan sonra gene tam gaz devam ediyoruz. Yani bir yere ayrılmayın. Şöyle bahsedeceğim bir şey kaldı mı diye düşünüyorum bir yandan da. Sanırım kalmadı. Dükkanda bir değişiklik var mı acaba? Arkadaşlar bu da böyle bir hafif bir biraz bilgilendirme videosu olsun. Biraz daha mod videosu olsun. Şöyle öylesine girelim. Dediğim gibi çok vaktim olmadığı için çok detaylı video çekemedim ama e, C T, C T P videolarının falan devamı gelecek. E, farklı farklı karakterlere şey gelecek. Videolar gelecek. E, o nedenle takipte kalın. Şuradan bir de şeyden gönderim dükkanından da hafif böyle hazır girmişken biraz bahsedeyim. Şöyle bir yenileyelim. Arkadaşlar buradan evet kostüm T P çiplerini direkt alın. Birincisi. Bir de arkadaşlar şu kartlardan da eğer koleksiyonda eksiğiniz olan özel bir kart varsa onları da alın. Mesela mesela var mı burada?
Ee, yani özel kart şu mu? Şu, şu muydu? Yani şurada arkadaşlar onu göstereyim de hazır. Ya mesela bazı kostüm koleksiyon kartları çok kolay geliyor ama bazıları çok zor geliyor. Mesela şuradan İç Savaş iki bin altı beş kartı. Bu, bu bir türlü gelmiyor. Yani özel bir kart, kolay elde edemezsiniz onu, herhangi bir sandıktan falan çıkaramazsınız. İşte şansınıza falan dükkandan denk gelirse kristal harcayıp alın. Çünkü alması kolay değil. Mesela şu kart da gelmiyor bana. Ee, şöyle bakalım. İşte mesela şuradaki gene Spider-Man kartı, bu da gelmiyor. Şunlar çıkarsa falan alın. Ben de hazır videodayken biraz deneme yapayım, bakayım gelecek mi? Şöyle biraz yenileyelim. Şu non karanlık taşı belki alınabilir ama biraz pahalı ya. beş tanesi için elli beş bin altın. Biraz çok istiyor, o yüzden yenileyeceğim. Ee, şu kart normal bir kart. Yani özel bir kart değil, o yüzden gene geçiyorum. Evet arkadaşlar, kostüm T P çiplerini direkt alın zaten. Buna hiç bakmaya gerek yok. Yani sizin ihtiyacınız olan şeyleri genel olarak almaya çalışın. Evet, on beş tanesi için yüz... Hayda, bir saniye. Şu bildirimler gerçekten rahatsız edici oluyor arkadaşlar. Ee, on beş tanesi için yüz altmış diyor. Biz dükkandan otuz tanesi için iki yüz bin ödüyoruz değil mi? Bir bakalım ona tekrar. otuz tanesi için iki yüz bin. Burada on beş tanesi için kaç istiyordu? yüz altmış bin. Yani otuz tanesi üç yüz yirmi bin yapar ama biz iki yüz bin alıyoruz. Yani zararlı çıkıyoruz. O yüzden bunu almayalım. Demek ki pahalıymış. O yüzden arkadaşlar dükkandan onun için diyorum hani, e, almaya çalışın diye, biraz daha uygun oluyor. Şuradan ihtiyacım olan bir şey yok, evet. Ee, biraz daha uygun oluyor. O nedenle almanız iyi olabilir. Çünkü çok lazım oluyor bu tür şeyler, maddeler. Şurada da var da almayacağım, biraz pahalı ya. Evet, buradan da işime yarayan bir şey yok. Şu gizli biletler arkadaşlar, aslında gizli biletleri de alabilirsiniz. Onlar da güzel. Ama kristal olan değil de daha çok nişan ya da altın isteyen olursa onları harcayabilirsiniz. Çünkü e, gizli bilet arkadaşlar bazen kullandığınız zaman C T P falan alma şansınız oluyor. Aşım C T P veriyordu galiba. Ya da sabır. Aşım ve sabır falan geliyor. Yani onlar e, tabii ki kullanmak için değil. Onlar kötü C T P'ler de ileride hani bir C T P birleştirmek istediğiniz zaman falan orada slotlara kullanabilirsiniz o nedenle.
Evet, sonuncusu da iyi gelmedi. Yani on kere değişim attık. Pek iyi bir şey yok. Bir iki defa bir iki defa kostüm şeyi geldi. Onun dışında bir şey gelmedi. Şöyle şuradan biraz bir şeyler harcayalım mı ya? Şöyle değişik bir video olsun. Saçma sapan şeyler yapalım. Şöyle ne alabiliriz buradan? Aslında arkadaşlar normalde Uru alınabilirdi de Uru etkinliği bitti ya, artık Uru almanın bir anlamı yok. E, o yüzden buradan kart biraz mantıklı olur. Biraz kart açalım ya. Şöyle altı yıldız verirse çok güzel olur. altı yıldızı bırak. dört yıldız bile gelmiyor. beş geldi. Evet. Arkadaşlar bir yıldızlar pek bir işe yaramıyor ya. Zaten beş tanesi bir tane iki yıldız yapıyor. iki yıldızın da beş tanesi bir tane üç yıldız yapıyor. Yani altı, altı yıldıza basana kadar ölme şeyim ölme. Şöyle biraz. Evet. Şöyle biraz hızlı geçiyorum ama umarım görebiliyorsunuzdur. Biraz yavaş mı gidelim? Şöyle biraz yavaş gidelim, olmadı. Çok kötü ya. Hiç güzel bir şey gelmiyor. beş, beş iyidir de altı gelirse daha güzel olur. Neyse yeter ya. Yani biraz daha nişan varmış da sıkıldım. <laughs> Aç aç zaten iyi bir şey de gelmiyor. Şöyle bir de biraz kart üretelim, şey yapalım. Geliştirelim. Bayağı da altın yiyor ya. Aslında bir yıldızları geliştirmesek de olurdu arkadaşlar. Çünkü pek pek de bir şey olmuyor. Bir şey vermiyor da. Artık her neyse yani. Şöyle üret diyelim. Ya benim karttan yana sıkıntım yok. Kart bol geliyor da. Evet. Yani gene biraz kart birikti burada. Biraz değişimi harcarım belki. Ee, hala Guardians kartıyla uğraşıyorum. Şey yapamıyor muyum acaba ya? Aa, üç bin dört yüz. Çok az kalmış. Aslında bir, bir tur bir tur şeye girip şunu bir kere uyandıralım ya arkadaşlar. Bir saniye videoyu bir durdurayım. Tekrar geleceğim. Evet arkadaşlar bir tur şeye girdim. Devasa girdim. Şurayı üç bin beş yüz yaptım. Şöyle sonuncuyu da bir uyandıralım da bakalım. İyi bir şey alabilecek miyiz? Şöyle arkadaşlar mavi tüm saldırılar. Gelirse var ya çok güzel olur. Hadi. Hadi mavi tüm saldırılar. Hadi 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 hadi.
Mavi hadi. Aa, hayal kırıklığı. <laughs> Gene mi? <laughs> Ya arkadaşlar şuraya bakın. dört tane direnç geldi. Bir de enerji savunması ya. Daha kötü gelemezdi. Harbi var ya şu, şu ana kadar. Bir dakika şuradan. Aslında şuradan da direnç geliyormuş. Hepsini direnç de alabilirdik arkadaşlar. <laughs> Buna da şükür. <laughs> Yani e, bir kaçınma iyi geldi arkadaşlar. Geri kalanların hepsi değişecek. Ma- mavi gelince bir sevindim ama saldırı gelmedi. Yani şunu şuradan şey yapacağım. Özellik falan değiştireceğim de üretim küpü yok. O yüzden şimdilik bir şey yapamayacağız. Artık bunu adam akıllı düzeltip şurada Gwenpool'un yerine koyacağım. Evet, sanırım bu kadar. Evet arkadaşlar, ne düşündüğünüz yorumlarda belirtin. Dediğim gibi bir dört beş gün kadar video gelmeyebilir, bilginiz olsun. Ama bir yere ayrılmayın. Kaldığımız yerden devam edeceğiz daha sonrasında. Ee, tekrar görüşmek üzere. Bay bay.